Evet, Ecrin Ada'nın doğum günü pastası. Alp Ata bir yaşında, Ecrin Ada altı yaşında. İkisi de iki Ağustos doğumlu. Böyle süsledik. Birazdan Ecrin Ada da gelecek. Bunlar mumları.
Bugün sizlerle birlikte doğum günü vlog çekiyoruz.
Hadi o zaman gör bakalım.
Pastaları arabaya koyduk, telefonum şarjdaydı, bıraktım onu.
Ya. Hadi gel babacığım.
Anne şuna bak.
Yukarıda da var. Çok güzel bir araba var.
Ay çok tatlış bu.
Evet.
<laughs>
Gel bakalım. Beğenecek misin?
Çok merak ediyorum. Yani şu an süslemeleri o kadar merak ediyorum. Nerede bu?
Sağa dön.
Hala?
Ay yengeciğim.
Anne nerede?
Gel. Gel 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 gel.
Nerede bunlar ya?
Şu tarafa geç bakalım en başa. Babaannenle halanı gördün mü? Deden de var orada. Burası. Böyle yaptık.
Altı yaş, bir yaş.
Evet. <laughs>
Dolaştı duruyor.
Hadi şimdi senin için gelenlere sarıl.
Oo! Anne bu beni ısırıyor ya.
<laughs>
Isırdı. Anne bir sürü oyuncak aldık. Ecrin'e bir tane aldık.
Olsun.
Ecrin! Ecrin! Bak Ecrin'e bir tane aldık. İkisi de senin oldu. İyi. Bak bu büyüyor bak. Anne doğruyu seçtim. Çünkü diğeri şöyle gözüktü, baş çıktığını gördüm. O yüzden böyle seçtim.
Anladım. Yiyeceğim seni. Alpat'ı da, Alpat'ı da burada. Diğer doğum günü bebeğisi. <laughs>
Anne çekil uçuyorum.
Çok güzel oldun ya.
<laughs> Kendi yaşını taktı.
Ya burada film çekiyor geçen onu. Diyor ki yürürken düşsün de. Helal etsin bir türlü düştü ya.
Bunları mı üfleyeceğim?
Evet, mumlarınız onlar.
Bir dakika.
Video.
Tamam.
Güzel. Bak bak bak.
Ay. Doğru düzgün bak.
<laughs> Ayar geldi.
Bak da.
Çok güzelsiniz.
Allah düşüyordum ya.
<laughs>
Çabalayabilirsin artık Alparslan. Ecrin.
Ya dün cenaze var gitmedi.
Anne.
Gittim köye sis, duman.
<laughs>
Biraz ben ben büyüsün. Biraz benden büyüsün ya. Çok güzel gözüküyor. Valla.
Bak bak anneye bak.
Bekliyor bizi.
Alpata. Ablayı bırak. <laughs>
İki, üç.
Üfle.
Bravo, bravo. Helal sana Ecrin. Ne güzel. Bir daha üfle lan.
Bir daha üfle, çok güzel üfledin.
Hadi hangisi yanıyordu bunların?
İkisi de.
Hani nerede oğlum?
Şuna.
Gözün ışıktan karanlık oldu mu? Çıkmazsın, bu ışıkmaz.
Aa, diyeceğim sözü unuttum ya.
Haydi.
Dilek tut, dilek içinden.
İyi ki doğdun.
Bir dakika diyeceğim sözü unuttum.
Tamam. Hadi söyle.
Ay, şu an bebek olduğu için onun yerine ben üflüyorum.
Hadi bakalım.
İyi ki doğdunuz.
Kes bakayım.
Şöyle tut.
Hayır, ters tuttun. Diğer türlü kızım.
Öyle.
Evet.
Çok zor kesiliyor bu pasta.
Çok katlı çünkü.
Kaç katlı bu? Üç katlı mı?
Tamam, bırak istersen.
Tamam.
Bravo.
Evet arkadaşlar, şimdi pasta kesiyoruz. Ben pasta kestim şimdi. Ee, ay, ay, ağzım niye gösteriyor ben? Kamera tutmayı daha öğrenememişim. Daha altı yaşına girdim, kamera tutmayı öğrenememişim daha. Ben YouTuber'ım hala.
Aşkım bilmiyorum ki. Daha olmadı ama şurada on beş tane falan vardı.
Oo, pasta çok güzel gözüküyor.
Ben keserken gördünüz. Ya anne, pastayı kesmek için ben Alp'i çıkardı. Alpiş bir yaşında. Alp'i kim? Bir yaşında. Ablası. Ay, ben niye bunu çekiyorum? Ablası altı yaşında. Ve ikimiz de buradayız.
Onları karşıda verelim. Oturdukları yer. Ha, ben açmışlar ayrı.
Ben direkt şu manzaranın karşısına geçiyorum. Ben burada oturuyorum. Ya buraya çok çok edecek ne? Olmaz bir şey. Ben burada oturuyorum. Arkadaşlar şimdi annemler yemekleri ayarlıyor. Şurada da pastalar kesiliyor.
Halam da gelip benim yayınıma ortak oluyor.
Evet. <laughs> Ay halam da gelip benim videoma katılıyormuş muş muş muş. Ben gidip kendi tabağımı hazırlayayım en iyisi. Anne! Kendi tabağımı hazırlayayım mı?
Şundan istiyor musun kakaoludan?
Anne kendi tabağımı. Anne kendi tabağımı hazırlayayım mı?
Tamam anneciğim, ne istiyorsun?
Ben kendim koyayım. Ne diye videoyu çekeceğim. Şuradan kendime bir tabak.
Çocuklarla birlikte zaten on yedi kişi.
Şuradan bir tabak alayım.
Eksik yok.
Bir tane ne alsam? Bir tane poğaça.
Dibini sıyırma.
Bir tane poğaça alayım.
Harika. Poğaça mı aldın sadece?
Aynen, ben sadece poğaça aldım. Başka sevdiğim bir şey yok zaten. İçecek. Anne içecek olarak ne var ya?
Ne istersen
Say.
Halam hep... Anne.
Pasta eksik olan var mı?
Arkadaşlar ben bir tane poğaça aldım sadece. İçecek olarak da ne alacağım tam karar veremedim. Bir de pastam var. Ay ben kendime çatal almayı unuttum ya. Ben de. Ne? Babamın doğum günü. Anne ben pastalarımı yiyorum.
Ye. Afiyet olsun.
Ben ilk defa pasta denedim biliyor musun? Ben ilk defa pasta denedim.
Nasıl denedin?
Ya buna benzer küçük bir pasta vardı. Sadece kakaolu.
Evet.
Onu yedim.
Beğendin mi?
Beğendim, çok güzel.
Neliydi? Çikolatalı mıydı o da?
Ha? Çikolatalıydı.
Harika. Beğenmene çok sevindim.
Koy bana, ben alayım.
Tamam. Bakayım, bunu da beğendin mi? Ay benim kızım pasta yiyor. Telefonum nerede?
Ben de. Video.
Çekiyor musun?
Hı hı.
<laughs>
Ben kendimkini ayarladım.
<laughs>
Burada en büyük kim şu an? O herhalde. Wow,
Şu boncuklu yiyeceğim ben. Bu galiba şu boncuklunun bir eseri.
O bir boncuk olduğu için.
bak büyük he.
Bitti mi? Bitti mi? Var, senin var mı?
Fena bir şey. Değişik bunu
Arkadaşlar bu çok eski ya.
Bak şimdi. Bak sana bir şey
Burası o kadar fazla eski ki.
Bu, bu her yerde bunu göremezsin, anladın mı? Bu çok özel bir kek.
Ama ben sanki ponçayı beğenmedim gibi. Neyse. Çaktırmayın, annemin yanına koyuyorum.
Ben duydum eşini.
Yani anne beğenmedim.
<laughs> Buyur aşkım. Ben duydum. Ben gene mi ya?
Poğaçayı beğenmedim.
Ver onu bana, benimkine dokunulmamış otursun. Patates vereyim mi?
Yok yok. Dur ben pastamı elime alayım. Oo.
Şeker hastası canları.
Arkadaşlar su içerken sizi gördüm. Yamuk yumuk gözüküyordunuz.
Öyle mi?
Evet, yamuk yumuk gözüküyorlardı. Ay biraz burası fazla esti ya.
Şu an çok güzel esiyor.
Benim orası fazla esti.
<laughs> Bizim hoşumuza giden onu rahatsız ediyor.
Heh, tamam.
Ha bunu beğenmedin de onu mu beğenmişsin?
Ya niye bu kadar fazla esiyor ya? Oha, balonlar uçuyor. Şu pasta kimin?
Onun şu an sahibi yok.
Pastayı benim yerime alıyorum çünkü ben çok üşüdüm burada. Bir dakika.
Nerede? Ha, buraya geçeceğim sen.
Hı hı, orada orası fazla esti. Suyumu alayım. Bu
Yakan sürmüyor pastaya.
evet.
Gel otur, ben ayarladım. Otur.
Tamamdır. Tamam burası.
Aç bakalım.
Ay çok merak ettim. Hadi Ne çıkacak? O ne?
Çok güzel.
Öyle. Ha bunu al.
Ya yok baba sen zaten.
Al kızım al al. İkisi birinin, ikisi de birisinin.
Teşekkür ederiz babacığım.
Çok güzel.
Tamam mı?
Teşekkür ederiz. Ay çok güzel gerçekten.
Arkasında da böyle.
Çok güzel.
Pantolonu da var sanırım. Evet, pantolon da var.
Çok güzel oldu. Çok beğendim. Alp'inkini de açmak ister misin?
Aynen, Alp'inkini de açayım.
Aç bakalım.
Alp'in, Alp'i acaba ne aldılar? Hop. Ay çok tatlı.
Ya. <laughs>
Al.
Çok güzel.
Şöyle bir tane de üst.
Ay. Çok güzel olmuşlar Tuti. Teşekkür ederiz. Alp sana hediye geldi.
Açsana. Sana.
Aç bakalım Alp'in hediyesini.
Bu da senin.
<laughs>
Poyraz'ın verdiğini ilk verdiğini almadı. Seninkini aldı.
Saçımı başımı yolacağım diyor çocuk.
Bence de. Yırtarım.
Al sen tut bunu. Abla açana kadar tut. Al.
Tamam açtım. Kimin? Ay elim yapıştı.
O Alp'inkini açıyor şu an.
Ver. Bana gördüm, gördüm.
<gasps> Ya. Altı düştü. Ay.
Ay altı düştü. Üst düştü.
Çok güzel.
Ay dur benimkini versene.
Ya. Aç bakalım. Olur aşkım ya, olur. Çok teşekkür ederim. <gasps> Şaka mı bu?
Şaka.
Çok güzel.
Hop gel buraya.
Ecrin. Çok beğendim. Yakalı hem de tam seni sevdiğin gibi.
Evet.
Yere düşürdün annem.
Alp'inkiler hep yere düşüyor.
<laughs> Bilerek mi yapıyorsun sen bakayım?
Hayır.
<laughs> Canım alan.
Ne lan bu ne?
<laughs> Hadi aç bakalım. Merhaba yakışıklı.
Bir sürü poşet var burada. Bu kimin?
O poşette Burhan dayılar ikimizinkiler var.
Hadi aç bakalım.
Bunu en son açacağım. Önce en büyüğünü açacağım.
Burada bir tane daha var.
Evet, bir tane daha var. Şimdi en ama en büyüğünü açıyorum.
Aç bakalım.
Bir dakika şuraya geçeyim. Düşmesin Haliş'imin hediyeleri. Ne çıkacak ya?
Aç bakalım ne çıkacak.
Alp'in hediyeleriyle karışık kanka.
Ya çok merak ettim.
Bırakın lan.
Bırakın diyor.
Çöpleri atalım şuraya. Oy gitmiyor.
Anneciğim şöyle yapalım mı?
Çok güzel şeyler var.
Ay çok tatlı. <laughs> Gerçekten çok güzel. Ya.
Çok tatlı bir tırmalar.
Alp çok güzel gitarın oldu Alp. Alp bu senin.
Anne bak.
Alp bak seninki de ışıklı.
Bak. Anne.
Hey, dinozor arabası hem de. Çok güzel.
Kepçe.
Sen burada çal anneciğim.
Anne bir götürsün Ecrin'inkini. Anne gel.
Evet, bunu atıyorsun ya.
Ecrin'in oyuncağı da gelecek.
Hadi diğerlerini aç. Şurada da bir tane var. Bir tane daha vardı şurada.
Bakın canavar alıyor. Bakın canavar.
Alparslan gel yanıma anneciğim sen.
Aa!
Ecrin'in en çok mutlu olacağı şey o.
Aa! Aa! Sen çok güzel.
<gasps> Alp'in.
Bu da Alp'in.
Böyle uzun kollar.
Çok güzel.
Altı da böyle.
Çok güzel pijaması var.
Bir tane de olacaktı ama.
Şu poşetin içindeydi, yere düşmüş bir tane.
Ha.
O mu?
Bu bitti.
Ama vardı.
Şu.
Ha.
Hı, bu, bu var babaannem.
Anne gel bu tarafa sen. Gel bu tarafa al gel.
Alpler oynamaya başladı. Hala.
Allah.
Efendim.
Şakası.
Şakasın halası sen ya.
Hayır çok. O sana çok yakışacağını biliyorum.
Sana gelirken bunu giymeyeceğim ama.
Evet bana gelirken onu giy. Ben onu çok beğendim.
Canavar.
Anne sen açma ver onu.
Bu üst.
Sen gel buraya anne. Anne sen gel yanıma.
Ay.
Bak diğeri de var. İçinde bir tane daha var.
Anne sen gel benim yanıma. Şimdi video çekiyor ona ya. Ver poşeti.
Elbise bu üst.
Hayır tişört.
Tişört.
Çok güzel.
Değil mi?
Orhan amcan aldı.
Evet. Şimdi babaannenin hediyeleri var.
Ha babaannenden.
Önce bunu açalım. Nike.
<laughs>
Düşün ayakkabıymış dersen ayakkabı kutusunun üstünde. Bak bu pilleri.
Böyle anne.
Bakın bu pilleri.
Sandaletler. Çok süslü.
Peluşlar çok güzel.
Al. Bak burada arkadaşlar var.
Bir sürü şey var ya. Ecrin bunlar aç aç bitmez he.
En büyükten devam ediyoruz.
Alpoş neyi düşürdün oğlum? Şeyinkini, Alparslan'ınkini düşürdü oyuncağını.
Kızım git oradan git.
Yırt anneciğim aynen.
Bunlar çok zor.
Aşkım şuradan yırtık mı onu?
Ay, açıyorum.
Al bakalım.
Ecrin. Senin ist- Bu arabadan istiyordu zaten.
Babaannen aldı onu zaten.
Ecrin. Ecrin inanmıyorum.
İçinde bebek de var.
Ya.
Ama be- beraber gezeceğiz onu.
<laughs> Hadi herkese sarıl, teşekkür et bakalım.
Bitmedi, var yine.
Var mı yine?
Tabii ki de var.
Oo, hadi çıkar bakalım o zaman.
Burada bir şey
Hey.
Böyle
Çok güzelmiş. Benim olsun mu?
Hayır.
Hayır.
Babaannesi ona da mı dedi?
Aa! Tam süslü kız tarağı.
Evet.
Ay.
Onu saçını açık yaparız.
<laughs> Çok güzel.
Ama onu kenara koyma, kayar kırılır hayatım.
Masaya koy.
Üstüne koy abi.
He.
Alparslan düşürme düşürme. Gel. Şimdi daha, daha var mı anne? Ha bunda var.
Var bir şey.
Ha onu da sen toplaları.
Çok güzel. Okulda takarsın artık.
Ha bunda da var anne.
Neredeyse alır. Ve
Ne kadar çok hediyesi var ya.
Yok evden.
Şu an ben Ecrin olmak istiyorum.
O da Alp'in.
Arkadaşlar bir ay sonra benim de doğum günüm. on bir Eylül.
Ha.
Ecrin'i kıskanmadım, yok.
Onlar da Alp, onlar da onlar da Alp'inkiler.
Evet.
Cero. Cero bunlar da Alp'inkiler.
Anladım. Ay çok tatlı.
Böyle bir oynayacak mı?
O Alp'in çıkarma kızım.
Tekrardan bay bay, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı ve tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.